Merhaba sevgili izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla Denizli'de devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise çok farklı sektörlerde hizmet veren Agora Gayrimenkul ve Organizasyon firmasına konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın genç kurucuları Erman Bey, Berat Bey ve Yavuz Bey ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, İyiyiz.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi izin verirseniz eğer öncelikle Erman Bey'le başlamak istiyorum programımıza. Şimdi Erman Bey, Agora Gayrimenkul ve Organizasyon nasıl oluştu, nasıl gelişti, nasıl bugünlere geldik? Biraz bu konu hakkında bilgi alayım ben sizden.
Biz arkadaşlarımızla beraber 4 yıldır bu faaliyetleri sürdürüyoruz.
Hı hı.
2 yıl önce de üniversiteden birlikte mezun olduğumuz arkadaşlarımızla beraber Agora'yı kurduk.
Hı hı.
Uzun yıllar bu işin çıraklığını yaptık. Bundan 2 yıl önce de bu işin ustalığını yapmaya karar verdik ve kendi iş yerimizi kurduk.
Hı hı, çok güzel. Tabii bu anlamda tüm arkadaşlarınız da çok uzun yıllardır zaten arkadaşsınız.
Evet.
Hem aynı okulda okudunuz hem çalıştınız ve daha sonrasında da biz bu sektöre de girelim dediniz ve sektöre adım attınız.
Evet.
Ama çok da iyi yaptınız çünkü çok başarılı bir çalışma oldu. Şu anda birçok farklı branşlarda hizmet verebiliyoruz.
Verebiliyoruz ve Denizli'de Agora denince gayrimenkul, organizasyon ve inşaat alanında şu an Denizli'de bilinen bir firma haline geldik.
Hı hı. Evet, tabii bu da çok çok önemli çünkü müşteri portföyüyle hizmet veriyoruz ve müşteri portföyünüz de çok geniş. Bu da doğal olarak sizin marka bilincine ve marka güvenilirliğinizin olması gerekiyor.
Evet.
Ve doğal olarak da şu an Denizli'de bir marka haline geldiniz. Peki bu süreç nasıl oluştu?
Bu aşamaya gelmemizde de tabii bu aşıda insanlara verdiğimiz bu güven olgusunun önemli katkısı oldu.
Hı hı.
Bunun sonucunda da
Çünkü insanlar güveniyorlar size.
evet,
Siz de tabii ki doğal olarak işinizin arkasındasınız. Kaliteli hizmetinizle ön planda olarak ve tabii ki onların da memnuniyetini sağlayarak hizmet veriyoruz.
evet, evet,
Tabii bu arada birçok dediğimiz gibi farklı sektörde hizmet veriyoruz ama öncelikle tabii ki kuruluşunu aldık. Şimdi izin verirseniz eğer ben Berat Bey'e dönmek istiyorum.
tabii,
O da sizin diğer bir ortağınız.
evet.
Berat Bey de gayrimenkul sektörüne yönelik hizmet veriyor. Sizin de yaptığınız çalışmalarla ilgili biraz bilgi alayım sizden.
Şimdi gayrimenkul sektörü çok geniş. Ben size bu faaliyetlerden sadece bir bölümünü anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Üniversitede yaklaşık 40 bin tane öğrenci var. Tabii bu kapasiteyi yurtlar karşılayamıyor. Bunun için burada ayrı bir sektör var, apart sektörü. Biz bu apart sektörüne bir giriş yaptık kendimiz.
Hı hı.
Yaklaşık 150 apart sahibiyle sürekli çalışmaktayız. İşte öğrencilerle apart sahiplerini buluşturuyoruz.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
Tabii bunun haricinde sadece apart olarak değil, gayrimenkul sektöründe de hizmet veriyoruz. Öyle değil mi?
Tabii ki canım. Şimdi
Şimdi apart farklı, işte gayrimenkul sektörü farklı.
evet.
Bununla birlikte tabii ki bu anlamda baktığınız zaman birçok sektörde hizmet verebiliyoruz. Sadece gayrimenkul ya da apart sektöründe değil.
Apart sektörü dışında ayrıyeten alım satım işleriyle de tabii ki uğraşıyoruz.
Hı hı.
Mesela daire alım satım veya arsa alım satım işleriyle yatırımlık müşterilerimiz oluyor doğal olarak.
Hı hı.
Onlarla da ilgileniyoruz.
Peki Denizli'ye yatırım yapmak isteyen yatırımcılara neler önerirsiniz?
Bu yatırım yapacak kişinin isteklerine ve bütçesine göre yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Onlara destek oluyoruz, danışmanlık hizmeti veriyoruz ayrıca, değil mi?
Tabii kesinlikle kesinlikle. Misal hiçbir şey yapmak istemiyorsa, uğraşmak istemiyorsa kendisine arsa tavsiye ediyoruz. Veya yaptığı yatırımın geri hemen dönüşünü istiyorsa dükkan alabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu hemen kendine dönüş olduğu için kimisi böyle istiyor. Kimisi de 10 sene hiç ellemiyor. Bir arsa alıp değerlenmesini bekliyor.
Evet, yani bu anlamda kişinin bütçesine ve isteği doğrultusunda, ama en önemli olan şey burada bütçe. Bütçesiyle istediğini yapabiliyoruz. Siz de onlara destek oluyorsunuz, onları yönlendirebiliyorsunuz. Öyle değil mi?
Kesinlikle, tabii ki kesinlikle.
Ama tabii ki burada amaç en doğru yönlendirmeyi yapmak.
Biz tabii ki ilk önce zaten kendi istediğinden çok onu mutlu etmeye çalışıyoruz ama onu illaki doğru yönlendiriyoruz. O illa ben dükkan almak istiyorum deyip de misal çok uygun alabileceğimiz bir arsayı tabii kaçırmıyoruz.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Tabii bu anlamda istek geldiği zaman da onlara da destek olabileceğiz.
Tabii ki kesinlikle.
Sevgili izleyenlerden, değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Evet.
Bekliyoruz ofisimize.
İnşallah. Peki özellikle ben Yavuz Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi Yavuz Bey, inşaat sektöründe hizmet veriyoruz. Özellikle Agora gayrimenkul organizasyon olarak tabii bu anlamda da hizmetimiz var. Siz neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi ilk başladığımız zaman emlak olarak başladığımız işte parçadan başlayıp inşaat olarak da devam ediyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz inşaat işleri bir anda bir araya gelebilen işler değil. O yüzden atadan bir birikimimiz var. Aynı şekilde burada da parça parça, yani inşaatın belli bölümlerinde çalışarak, belli bölümlerini tamamlayarak başladık.
Hı hı.
Şimdi de anahtar teslim iş yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Yani alaylıyız diyoruz, değil mi?
Alaylıyız.
Hem okulluyuz hem alaylıyız.
Aynen. Evet.
Bu anlamda tabii ki farklılığınız da burada ortaya çıkmış oluyor.
Tabii bu iş bildiğiniz üzere güven sektörü.
Evet.
İnsanlara belli bir güveni vermek zorundasınız. Belli taahhütleri yerine getirmek zorundasınız.
Muhakkak.
İlla ki bir şeyler yaparak yolumuza devam ediyoruz.
Ama en önemli şey güven olgusunu oluşturmak.
Tabii, tabii, tabii. Güven olmadan hiçbir işi yapmanız mümkün değil zaten.
Muhakkak. Ve işi de zannediyorum severek yapıyoruz.
Tabii sevmesek hiçbir işi zaten beceremeyiz. Allah'ın izniyle bugüne kadar geldiysek de
Muhakkak.
Bundan sonrasında da devam edeceğiz.
Devam ederiz inşallah.
Çünkü çok genç bir firma zaten. Ama aslına baktığımız zaman hem okullu hem alaylı, hem çalışıp hem okudunuz. Bu anlamda da birçok deneyim edindiniz ve sonuçta tüm deneyiminizi, tecrübenizi kendi firmanızda kullanıyorsunuz.
Evet. Evet, her gün bize bir tecrübe. Zaten dediğiniz gibi yaşımız daha genç, işletmemiz daha genç.
Hı hı.
İnşallah seneler sonra da burada insanlara hizmet vermeye devam edeceğiz.
İnşallah. Tabii yaşınız geçti, genç ama bu arada yolunuz da çok uzun. Bu yolda neler yapmak istiyorsunuz?
Çok uzun. Tabii biz bunun her farkında olarak hareket ediyoruz. Bildiğiniz üzere Erman Bey de biraz önce bahsetti. Uzun yıllardır arkadaşlığımız devam ediyor. Bunu ticarete döktük.
Şimdi Erman Bey, organizasyon sektöründe de hizmet veriyoruz.
Evet.
Organizasyon olarak neler yapıyoruz?
Organizasyon olarak halk konserleri yapıyoruz. Açık hava konserleri, üniversitenin mezuniyet balolarını yapıyoruz.
Hı hı.
Açık alanlara ve kapalı alanlara, mekanlara sanatçılar getiriyoruz. Türkiye genelindeki sanatçılar.
Ve uluslararası sanatçıları da getirebiliyoruz burada.
Evet, getirebiliyoruz.
Bu anlamda da hizmetimiz var.
Evet.
Tabii ki bu çok güzel bir şey. Çok farklı sektörleri bir araya getirip de kaliteli bir hizmet sunabilmek ve bu anlamda da başarılı olmak çok önemli ama siz bunu başardınız. Agora Gayrimenkul ve organizasyon olarak.
Kesinlikle.
Ve dediğim gibi, az önce de söylediğim gibi daha çok gençsiniz, yolun başındasınız. Bakalım daha sonrasında neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz diyelim biz de.
Evet. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Evet sevgili izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz devam edecek ama şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.